Sokarım mı?
Sorunun seçenekleri geliyor Uğur ve İlkim için.
Çok öndeler.
Eldiven, çorap. Dikkat. Hangisi evli çiftler için kavga sebebidir? Uğur.
Çorap.
Nasıl rahat söylüyor?
Nasıl biliyor?
Nasıl biliyor?
Biliyor.
Nasıl biliyor?
Hayır, taytını da çıkarmayı biliyorsun.
Sen bilmiyorsun ki başına çorap örecek.
Maalesef.
Çorap.
Geçtiler bizi fazla
Hayır, sen alırsan bir şey biliyorum. Sen de.
Döndük dolaştık İlayda'ya geldik.
Evet.
İlayda hangi okulda?
Küçük yalı.
Bütün Türkiye öğrendi okulu.
O meslek, teknik meslek lisesi kaç yıl? 1,5.
Yarım sene.
Kaç yılda bitirdin?
4.
4.
En küçüğümüz İlayda zaten.
Teşekkürler Büşra.
Ne diyor?
<laughs>
Ne diyor seninki ne diyor?
Bilgi veriyor.
Dikkat, soru geliyor. Kulak, burun.
Burunu.
Tam sana denk geldi.
Yemin ederim seversin diyecektim. Mehmet Ali Bey benden önce davrandı.
Çekiyor.
Geldi.
Böyle. Kulak, burun.
Basıyorum o zaman.
Kaan'ın burnunun uzunluğu.
Onu ölçemediler daha.
Soru geliyor. Sonuna kadar dinleyin. Hangisinin çorbası vardır? İlayda.
Kulak. Kulak.
Kulak.
Kulak dedi.
Kulak çorbası var mı?
Bilmiyorum abi. Çorba var.
Burun olmayacağına göre kulak da
Allah aşkına İlayda bir şey soracağım.
Bilmiyorum ama.
Biliyor musun?
Hayır.
Kulak çorbası mı var ya? Kelle paça, kelle falan.
Kelle paça tabii.
Yani aynen.
Telepatiyle buldu.
Kelle paça kulak çorbası.
Telepatiyle.
Telepatiyle.
Sorunun seçenekleri geliyor. Sağ parmak, sol parmak.
Butonda olsun elim.
Soruya bakın.
Bak, basıyor hemen şu.
Değişik. Nişan yüzüğü hangi parmağa tak?
Ah işte.
Artık bir tane bilsin ya.
Kim, mavi.
Ben de artık çalışıyor mu diye dedim ama.
Ama soruyu sonuna kadar bekleyin dedim.
Sağ.
25 puan size gidiyor.
Teşekkür ederiz.
Ya yemin ederim sana ya.
Bravo.
Allah kahretmesin ya.
Ama böyle bir şey yok ki ya.
Helal sana canım benim.
Bir tane doğru bastın onun da.
Dikkat.
Eray hadi kardeşim sana güveniyoruz.
Basayım dedim, bastım birader.
Kombinezon, kombinasyon. Hangisinin anlamı birleştirmedir? Turanj.
Kombinasyon.
Kombinasyon.
Yemin ediyorum attı.
Bana göte gidiyor şu an.
Allah belanı versin.
Yemin ederim var ya.
Bire geçiyoruz. İlkim. Evet, hazır mısın Uğur?
Her zaman.
Her zaman hazır.
Fişek
Seçenekler geliyor önce. Hamam, sauna. Hangisinde gelin beğenilir? İlkim.
Hamam.
Hamam.
Hamam teşekkürler.
Hadi. Bak sen biliyorsun, ben biliyorum, öne geçiyorum.
Tamam yenmen lazım ama.
Seçenekler Sibel Can, Rafet El Roman.
Oha.
Macera dolu Amerika, Amerika. Hangisi Amerika maceralarında beste yapmıştır? Evet, İlayda.
Rafet El Roman.
Rafet El Roman.
Uzak zannettim.
Macera dolu Amerika.
Amerika.
Amerika. Amerika. Haydi.
Uzak soru zannettim.
Sevgi.
Karı koca kuaförler. Ben de orada çalışıyorum A'da bölümünde.
Bekliyoruz.
Kaş alıyorum. Botoks var mı?
Yok, bizde yok onlar.
Kaş ama kaş yapıyorsunuz.
Microblading var, böyle kıl tekniği.
Kaş yapıyorsunuz ama değil mi?
Evet, evet yapıyoruz.
Tabii.
Mehmet Ali Bey, solaryum bile var. Arkadaş işinde kaldı.
Solaryum var mı?
Bir arkadaşı birazcık.
Geceleri sen eve gitmeyip orada kalıyorsun.
Evet, orada uyuyorum. Ondan böyleyim. Bak bir de çak yapıyor bak.
Dikkat!
Yapıyor Şafak.
Seçenekler geliyor arkadaşlar.
İyi
At, öküz. Pardon, size bakarak söyledim ama.
Evet, çok güzel söylediniz. Bir daha.
Öküz derken.
Sen
At, öküz.
Öküz.
Uğur bu sefer sensin.
Oh, çok güzel oldu bak. Oh.
Aynen öyle.
Hoşuna mı gitti?
Soru geliyor. Atasözüne göre gelin hangisini binince ya nasip?
Abi biz bastık.
Biz bastık.
Ben bastım ya.
Vallahi. Vallahi.
Vallahi biz bastık.
Ben bastım.
Biz At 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 at.
<laughs> Sakin ol, tamam.
Bir dakika, burası bastı.
Hayır, at.
Sen bana bak. Ben buranın direktörüyüm.
Evet. Kadar.
Ya.
Bravo.
Birader üzerimize oynuyorlar.
Hem de öyle böyle değil.
Öküz müydü?
Buyurun.
Gelin ata binmiş ya nasip demiş.
Yes be!
Nasıl bildiniz ya? Zor oldu böyle ama. Zor oldu yani.
Gördük eşeği gördük.
Yok abi, yanlışlık oldu. Orası bastı. Ben gördüm.
Zor oldu böyle ha.
Evet, eşek
Refleksini gördüm.
Evet,
4 numaralı yarışmacılar.
Hadi.
Seçenekler.
Sendeyiz.
Hanım böceği, hanım göbeği.
Hanım böceği mi?
Bekle.
Dikkat, hazır mısınız?
Hazırız.
Elini butonun
Hanım böceği, hanım göbeği.
Hanım böceği mi?
Göbeği.
Hangisi bir yiyecektir?
Bas. Bas.
Turanj.
Hanım göbeği.
Hanım göbeği.
Oğlum adam bilmiyor ki.
Da birader şimdi algılama.
Ve bitti.
Olsun Eşim kazansın.
Olsun.
Puanlara bakıyoruz.
Tebrik ediyoruz sizi.
Biz her zaman dedik dostluk kazanacak, aşk kazanacak dedik.
Mavi masa 175, turuncu masa 225.